Müzik dinlemeye dalmışım. Sırf bu yüzden var ya, video başlatmayı unutmuşum. Herkese selam. Bugün tırnaklarımı yaptırmaya gidiyoruz. Çünkü bayağıdır tırnaklarımı yaptırmadım. Şu iki parmağım ve diğer elimdeki orta parmağım kırıldı. Evet, onları size göstereceğim az sonra. Yaptıracağım. Geçen sefer tırnaklarım böyle leoparlı, kahverengili, mahverengili bir şeydi. Bu defa daha böyle düz renk bir şey yaptırmak istiyorum. Zaten kış geldi artık, Kasım ayındayız. Böyle dümdüz bordo bir tırnak olabilir. Çünkü zaten benim tırnakta en sevdiğim renk bordo. Öyle bir şey yaptıracağım. Hazır giderken zaten motor sürüyorum. Neden sizinle sohbet etmeyeyim diye düşündüm. Kameramı da almışım. Her şey 10 numara, dört dörtlük, hayat mükemmel. O yüzden böyle bir video başlattım. Buradaki kavşaklar birazcık garip arkadaşlar. Beylikdüzü'nde yaşayanlar varsa bunu bilir.
200 metre.
Kanka terlikler. <laughs> Terlikler. Dünyanın en düşük CC motoru gerçekten. Gerçekten. Arkadaşlar başlangıç için alın sadece, tamam mı? Bakın bununla bir ömür geçiririm ben falan diye düşünüyorsanız almayın, ondan sonra yetmiyor. Özellikle İstanbul içi ya da büyük şehirde falan kullanacaksanız hiç böyle bir şey yapmayın. Ops abla, yol veremem çünkü geç kaldım. Videoyu da yolun ortasından başlatmak zorunda kaldım. Ay bir yandan navigasyonum konuşuyor. Acaba onu duyuyor musunuz? Şu anda ARS motora doğru gidiyoruz. <laughs> Bir şekilde nereye gidersem gideyim yolumun üstüne çıkıyor orası. Ya yolum oraya çıkıyor. Orası benim yolumun üstünde oluyor. Yolumun üstüne çıkamaz zaten, orası aynı yerde beklediği için. Pardon, pardon, pardon. Şöyle. Tamam. Kanka yol veremeyeceğim be. Kusura bakmayın. Büyük ihtimalle ARS motora varmadan bir önceki dönme yerinden <laughs> tali yoldan sağa döneceğiz. O yüzden size bugün orayı gösteremeyeceğim. Belki dönüşte uğrayabiliriz ama neden olmasın. Oy, bu arada yemin ederim bak gösterebilecek miyim bilmiyorum. Şu botlar var ya, şunlar. Umarım gözükmüştür. Şu an çok saçma sapan bir şekilde göstermeye çalıştım çünkü. Hadi hadi hadi. İkinci vitesle kalktım. Harika. Botlar diyorduk. Botlar o kadar rahat ki arkadaşlar. Bakın ekipman tamamlarken ben botun bu kadar önemli olduğunu düşünmüyordum. Ya önemli olduğunu düşünmüyordum derken çok böyle ne bileyim göz önünde ön planda falan olmadığı için kimsenin aklına gelmiyor gibi geliyordu bana. Gerçek motorcuların aklına geliyormuş tabii ama geliyordur yani de. Çok önemli gelmemişti ama bunu giydim böyle var ya, hem rahat böyle normal bir bot gibi gözüküyor ve çok iyi bir koruması var. Ya abi. Dediğim gibi çok iyi bir koruması var. Onun dışında benim en çok hoşuma giden ne biliyor musunuz? Bak o kadar güzel ki. Vites atarken vites attığımı hissetmiyorum bile yani. Böyle bir ayağımı oraya bir değdiriyorum, tık vites attım. Bir değdiriyorum, tık vites düşürdüm falan. Özellikle vitesi yükseltirken ama. O kadar iyi hissettiriyor ki ya gerçekten sadece bunun için tasarlanmış mükemmel bir ayakkabı. Ya büyük ihtimalle bütün markalar zaten bütün ayakkabılar böyledir, motosiklet ayakkabıları. Çok böyle bilinmeyen bir marka olmadığı sürece. Ya çok konforlu, çok.
Nereden sola döneceğim ben? Ben burayı ezberlemişim bu arada. Boşu boşuna navigasyon açtım. Kendimi garantiye almak istemiştim. Hadi bunu da bir psikolojik rahatsızlığa yoralım hemen. Ben konuşamıyorum yine her zamanki gibi. Ay Şile'ye gittiğimde bana şey demişlerdi oradaki röportajda. İşte çok güzel konuşuyorsun, diksiyonun çok iyi falan demişlerdi. Ben çok mutlu olmuştum. O sırada benim YouTube videolarındaki diksiyonum kayış. Şöyle geldik. Şimdi konuşacağım her şey yarım kaldı. Her şey ama her şey. Neredeyse videodan çıkış yapmayı unutuyordum. Şimdi çikolata aldım. Daha sonrasında da sizinle tekrar devam edeceğiz videoya aynı şekilde. Çok kısa sürdü. Böyle birazcık da geç kaldım. O yüzden acele ettim. Hepinizi çok çok öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay. Evet, <laughs> sonunda tırnakçıdan çıktım. O kadar çok uzun sürdü ki çünkü sohbet muhabbet ettik. Bayağıdır gelmiyordum. Tırnaklarımı yaptıramamıştım. Wow. Allah, şuradan bir dönelim. Bayağı böyle konuştuk, sohbet muhabbet falan bayağı bir uzun sürdü. Ay inşallah navigasyonun sesi size çok fazla gelmiyordur ya. Dümdüz bordo bir tırnak yaptırdım. O kadar hoşuma gitti ki ya, görmeniz lazım arkadaşlar. Zaten bordo benim en sevdiğim renk yani. Söyledim mi bilmiyorum. Özellikle tırnakta bayılıyorum. Çok güzel oldu ya. Tam böyle kış rengi. Tam sevdiğim gibi. Onun dışında hayat nasıl gidiyor? Ay kaskımın önünü bağlamamışım. Hayat nasıl gidebilir kaskın önünü bağlamadan? Şuraya hemen motoru çekeyim. Motor ısınmadan çıktım. Öyle olunca böyle oluyor demek ki. Şöyle kaskımın önünü iyice kapatayım. Aa, hazır durmuşken size zaten tırnaklarımı da gösterebilirim. Bir dakika. Ama şunu kapatamadım şu anda, bağlayamadım. Aynadan bakarak yapabiliyorum. Tırnaklarım her zamankinden biraz daha uzun oldu bu arada. Gösteriyorum. Işık yeterince iyi mi bilmiyorum. Aslında hiç iyi değil şu an, biliyor musunuz? Şöyle göstermeye çalışayım. Olmuyor. Böyle bakayım. Belki belli oluyordur. O kadar güzel bir bordo oldu ki böyle daha kırmızı alt tonlu falan çok iyi duruyor. Eldivenlerimi takayım. Üşüdüm. Hava buz gibi. Normalde ben eldiven falan kullandığım için motorda zor oluyordu. Yazın yine kesik eldiven kullanıyordum. Çok fazla problem yaşamıyordum bu konuda. Ama kışın maalesef biraz problem yaşıyorum. Evet, balatalarım bitik durumda olsa bile NK150'nin mükemmel ABS'si yine koruyor. Gerçekten çok çok iyi ya. ABS konusunda çok iyi bir motor. Hakkını yiyemem. Yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Tam öyle bir durum. Gerçekten. Bu atasözünü neden söylediklerini anlamış olduk bugün. Ay ben size hangi konudan bahsediyordum? Ben tırnakçıya geç kaldım diye pat diye içeri girdim ama en son ayakkabı konusundan falan bahsediyordum diye hatırlıyorum ama ondan da bahsedecek bir şey kalmadı zaten. Bence anlamışsınızdır. Öyle çok fazla şova gerek yok. Ben bir şey söylüyorsam kısa ve net söylerim. Aynen öyle. Ben navigasyona bakmıyorum ama doğru hatırlıyorumdur. Abi gerçi tamam, neyse. Neyse. Ben de hata. Ben çok soldan girdim.
Bilmediğime de bilmiyorum derim. Of, şu Hero 11'in karanlıkta da bir şekilde video çekilebilir halde olması beni çok mutlu ediyor ya. Böyle bir kamera almasaydım sizinle her şeyi çok fazla paylaşamayacaktım. Oy, ne oluyor kanka? <laughs> Allah Allah, niye salladı? Takipçim herhalde ya, anlamadım. Onun önüne mi çıkmıştım ben? Şöyle hızlıca geçerim nasıl olsa diye. Acaba o yüzden mi salladı yoksa takipçim olduğu için mi salladı? Çok merak ettim şu anda. Ne olur hareket yapma, ne olur. Aa, yapma ya. Gerek yok. Havalar buz gibi. Kendinize dikkat edin arkadaşlar bu arada. Sıkı giyinin gerçekten bak. Motor falan sürüyorsanız kat kat giyinin. Ben 2 kat 3 kat giyiniyorum, ona rağmen donuyorum. Allah'tan şu mont var. Onu almasaydım daha ne yapardım bilmiyorum. Buz gibi. Bak çocuk ne kadar düzgün bak, görüyor musun? Geldi, selam verdi, el salladı. Sadece kaskı yok. Öyle bir problem var. Onun dışında sıkıntı yok. En önemli problem kaskının olmaması zaten ama <laughs> yapacak bir şey yok. Yapmayın yani. Böyle gördüğünüz zaman bir anda böyle ani hareketler, çekerdir, yanlamadır, bilmem nedir falan, böyle dibimden geçmedir. Bunları yapmayın yani. Dibimizden geçmeyin. Gerek yok. Kendi halinizde yapın ama birine şov yapmak için yapmayın. Bakın aradaki farkı biliyoruz lütfen. Kimseye laf atmıyorum, kimseye çamur atmıyorum bu arada. Hakkını vermiş olanlara hakkını vermiş diyoruz. Ufaktan yine böyle bir kamu spotu olarak bunu geçmiş olayım. Çünkü çok fazla karşılaşıyorum. Şakası olmuyor bu işlerin. Ha evet, ben bildiğim yoldan gittiğim için şu an yanlış gidiyorum. Çünkü şu an stüdyoya gidiyorum ama normalde diğer dükkana geçmem lazım. İşte navigasyona dikkat etmeyip, kulak vermeyip böyle video çekerken lay lay lom eğlenince böyle oluyor demek ki. Çok bildimlik yaparsan çok düşmüşlük yaşarsın demiş üstadımız. Çok da doğru söylemiş. Bu yolları da çok fazla bilmiyorum. Ya ne kadar soğuk, dondum şu an. Boynumuz için ne yapabiliriz? Atkı falan mı takmalıyız acaba motorda ya? Çünkü buff da yeterince sıcak tutmuyor bence. Kışlık bufflar falan var böyle, balaklavalar. Onlar belki iyi olur. Ay tümsek. O Allah. Ama onlar da bence yeter. Yani işte bence biraz rahatsız ediyor ya. Ben almıştım, sonra babama verdim. Benim babam avcı çünkü. Ava giderken falan üşümesin diye ona verdim. Hatta diğer kameramı da babama vereceğim. O da YouTuber oluyor yakında. <laughs> Artık beraber birbirimizin reklamını yaparız. Instagram'da, orada burada. Ha, bu yolu hatırladım. Ne olmuştu biliyor musunuz? Ben bir kere bu yola girmiştim, tamam mı, yanlışlıkla ve gündüzdü. Burası o kadar böyle köy gibi ya da böyle çok tenha bir yermiş gibi duruyor ki. Ben tam burada durdum ve dedim ki ben kayboldum. Ama öyle bir şey yokmuş. Aa, buradan geçecek yer var mı acaba? Şurada vardır bence. Aynen burada var. Ben buradan geçerim. Buradan da direkt karşıya çapraz giriyorum ben. Aynen aynen. Direkt giriyorum. Allah. Evet, gideceğim yere geldim. İnşallah lafım yarıda kalmamıştır. Hep öyle oluyor çünkü. <laughs> Hepinizi çok çok öpüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Navigasyon da susarsa iyi olur. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Öptüm. Bay bay. <laughs>